Bugün numerolojiye göre kişisel çakra yılınızı hesaplayacağız. Yani kişisel yılınızı hesaplayacağız. Instagram'da bunu öğretmiştim ama üzerinden bir özet geçelim ve her çakra yılının size nasıl etkileri olacak bunları teker teker anlatacağım. Şimdi 6. ayın 29'unda doğan bir kişinin 2026'daki enerjisini şu şekilde hesaplıyoruz. Her rakamı teker teker toplayacağız. Hepsini aşağıya indiriyoruz 0 haricinde ve hepsini topladığımızda 18 elde ediyoruz. 18'i de içerisinde topladığımızda 9 elde ediyoruz. Numerolojide rakamlar 1 ve 9'a kadardır ve hepsi çakralarımıza hitap eder. Şimdi eğer siz bu toplamayı yaptığınızda bir rakamına ulaşıyorsanız bir kök enerjisini taşır, kök çakramızı temsil eder ve ben demektir. Bir doğuştur aslında, bir toprağa filiz ekmektir. Bu yıl daha çok yeni bir işler başlatma, yeni bir enerji başlatma, yeni kökler yaratma dönemi oluyor ve bir eril enerjiden destek alabileceğiniz bir dönem oluyor. Yani genellikle bu dönemlerde 2026'nın da enerjisi bir, toplumsal olarak da bunu yaşayacağız. Çoğu kişinin aslında toprak enerjisi ve köklenme enerjisi taşıdığı için daha çok işte ev alımları, araba alımları, hiç param yoktu. Bir anda böyle bir destek geldi, böyle bir kolaylık oldu. İşte abim yardım etti, babam yardım etti, eşim şöyle yaptı. Eril enerjinin bir desteğiyle bir mal mülk edinme gibi durumları hayatınızda söz konusu olabilir. Tabii ki bunlar sizin çakra diziliminizde de görmemiz gereken bir durum. Genel olarak anlatıyorum nasıl bir etki yaratacağını. Ben dediğimiz yerdir aslında kök çakra. Daha çok yeni oluşumların başladığı bir yerdir. Önünde kocaman 9 yıllık bir dönem vardır. Aslında yeniden doğuştur. Numeroloji mevsimler gibidir aslında. İlk ne yaparsın? Tohumu ekersin. 2'de filizlenir. 3'te o yapraklarını açar ve bu şekilde devam eder. 9'da da artık yaprakların dökülme zamanıdır. Şimdi yavaş yavaş gideceğiz. Eğer ki sen hepsini rakamları topladığında 2'yi buluyorsan bu da sakral çakraya denk geliyor. Yani ikinci çakramıza denk geliyor. Bu da artık biz demek oluyor. Yani benden çıkıp bize geçmiş oluyorsun. Burada da şöyle bir enerji oluyor. Dişil enerji aktif oluyor aslında hayatında. Yani neydi? Birdeyken bir eril enerjiden destek alıyorduk. İkide ise dişil bir enerjinin desteğini görmüş oluyoruz hayatımızda. Ve bu ikinci çakra yıllarında bebek bekleme, söz, nişan, tanışma, işte ailelerin tanışması ya da yeni bir ilişkinin başlaması, evliliklerde daha çok 6'yı destekler ama 2'de de olabilecek bir durumdur. İkinci çakra yıllarında Biraz daha berekettir aslında, aşktır, işte şehvettir, daha çok böyle bir şeylere sevgiyle tutunmaktır. Yani bencillikten çıkıp, benden çıkıp biz olabilmektir. Bununla ilgili hayatında döngüler yaşayabilirsin ve bir enerji, artık başlattığın enerji sulama zamanındır. Çünkü 3'te bu ilk 2 yılın meyvesini yiyeceksin. O yüzden çakraları bilmemiz ve ona göre hareket ettiğimizde yılları daha verimli geçirmiş oluyoruz. Eğer ki sen 3. çakra yılına geldiysen ve yani topladığında, rakamları topladığında 3 rakamına ulaşıyorsan bu da artık 3. çakra yani solar plexusuna denk geliyor. Bu da ego devreye giriyor, görünürlük devreye giriyor. Yani neydi? Toprağa ektik, artık böyle filizler vermeye başladı ikinci çakrada. Üçüncü çakrada artık daha görünür oluyor, daha bir gürleşme oluyor. Ve biz üçüncü çakrada şöyle deriz: kolay kolay herkese güvenme. Kolay kolay içini herkese açma. Yani bir yerde tanıştığın bir insana hemen içini dökme. Çünkü susa lazım neme lazım diye bir laf vardır. Göründüğü gibi olmayabilir bazı şeyler ve daha çok negatif etkiler alabiliriz. Çünkü 3'te böyle biraz daha dedikodu vardır. Daha çok böyle konuşma vardır. O yüzden burada buna dikkat etmemiz gerekiyor. Daha dikkatli olmamız gerekiyor ve ticaret ya da işle ilgili bir durumunuz söz konusuysa bu üç zamanları çok iyi. Eğer siz bir de bir şey başlattıysanız, bir iş başlattıysanız 3. çakra yılınızda bunun meyvelerini artık toplamaya başlarsınız. Çünkü o görünür hale gelir o ektiğiniz filiz ve burada meyvelerini almaya başlarsınız. Üçüncü çakra yılı ile ilgili başka söyleyeceğim şey biraz da egodur aslında. O yüzden işte dedikodu girer, nefis girer işin içerisine. Negatif tarafları bunlardır. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Daha dikkatli olmamız gerekiyor diyebilirim. Ama 3 ticaret, kendi işini yapanlar için gerçekten güzel bir dönem diyebilirim. Ve geldik, eğer ki 4'ü rakamını bulduysan numerolojide bu artık kalp çakrasıdır. Ve çakralarda kalp çakrası artık bir eşiktir, bir kapıdır. İlk 3 çakramız bizim bu dünyaya köklenmemizle ilgilidir. Yani maddiyatla ilgilidir. 4 ise bunun eşiğidir artık. 4 o yüzden bir tık daha zorlar bizi. Yani sabır ve sebat dönemidir. Bu dönemlerde daha çok sabırla ilgili sınavlar verebilirsiniz. Yani bir şeyler yavaş ilerler 4'te. O yüzden 4'te ben daha çok eğitimler almanızı, kişisel gelişimlerinizi arttırmanızı, kendinizi geliştirmenizi ve kendinize yatırım yapmaya başlamanızı öneriyorum. Çünkü 4 zorladığı için birazcık maneviyata dönmek gerekiyor. Biraz daha kalbe odaklı olmak gerekiyor. Etrafımızdaki aile, sosyal ilişkilerimizde sabredeceğimiz durumlar söz konusu olabiliyor. Bu da bir eşiktir. Unutmayın, en başta söylediğim gibi buraya geçmemiz önemlidir.
Ve geldik 5. çakraya. Eğer topladığında doğum tarihini 5. çakraya buluyorsan bu çok güzel. Güzel bir dönemdir 5. çakra. Çünkü 5. çakra bol bol gezeceğin bir dönem. Aynı zamanda artık 4'ten sonra ruhsallığa geçmiş oluyoruz. Ruhsal bir döneme adım atmaya başlıyorsun. Boğaz çakrasını temsil ediyor. Rengi de mavidir. Böyle bir anda seyahat planları oluşabilir. Bir anda hiç plan yokken küçük, büyük hiç fark etmez. Eğer çakra tablonu destekliyorsa yurt dışına gidebilirsin. Burası güzel, eğlenceli bir dönem. Yine boğaz çakrasını temsil ettiği için sözlerimize dikkat etmemiz gerekiyor ve ruhsallığa hazırlanmamız gerekiyor. Çünkü önümüzdeki 2 yıl ruhsallık başlayacak artık. Seni derinleştirecek mevzular çıkacak. İş değişikliği, ev değişikliği 5. çakralarda çok görülür. Ama güzel, şanslı bir dönemdir. Çünkü 5'in ne kadar güzellikler getireceği belli olmaz. Ben 5. çakra yılını çok severim. Ve 6. çakra yılına geldiğimizde eğer rakamlarını topladığında 6'yı buluyorsan bu da artık 3. gözüne tekabül ediyor. Yani 6. çakramıza tekabül ediyor. Burası da artık ruhsallığa bayağı bir girdik demek oluyor. Burası baba demek, atalar demek. Burası biraz daha yoğun ve zorlayıcı geçiyor. Neden böyle geçiyor? Sorumluluklarını arttırıyor. Çünkü sana sorumluluklar eklemeye başlıyor. Yani çalışmıyorsan iş bulabilirsin ya da bir işin varsa ekstra işler çıkabilir. Evcil hayvan beslemiyorsan evcil hayvan bir anda kapında bitebilir ve bakmak durumunda kalabilirsin. İşte aileyle ilgili bir durum söz konusu olabilir, evlilikler olabilir. Altı da çok destekler, çok güzel destekler. Önerimiz zaten 6. çakra yılınızda evlenmenizdir. 6. çakra yılı biraz daha böyle 3. gözünüzün aktifleştiği, böyle rüyalarınızın aktifleştiği, yine çakra tablonuz tabii ki de burada önemli. Ama genel olarak tablosu bu şekilde oluyor. Rüyalar, görüler, işte bir anda böyle ay bir şey mi geçti oradan gibi durumlar 6. çakrada aktifleşiyor. O yüzden bol bol burada artık meditasyon yapmaya başlamalısınız. 5'te başlarsanız çok daha iyi olur. 4 hatta dediğim gibi bilinçli yaklaşmak o dönemleri daha da hafifletir ve kolaylaştırır. Ve rakamları topladığınızda 7'ye geliyorsa 7. çakraya denk geliyor artık. Yani tepe çakra tamamen ruhsallık artık. Yani felsefi konular, ilim, irfan, bunları artık o kadar derinleşirsin ki derinleş evet ama depresyona girme. Çünkü bunun negatif tarafı da daha çok böyle asosyal olmak, içe çekilmek, kimseyle görüşmeyeyim, şunu yapayım, işte bunu okuyayım, bunu öğreneyim.
Yaptığında daha çok depresyona girmeye başlıyorsun ve iç kabuğuna çekilmeye başlıyorsun. Bunu istemiyoruz. Biz dışarıda da öğrenebiliyoruz. Bunu istiyoruz aslında. O yüzden 7 tamamen içe döndüğün, kendini yeniden tanıdığın, kendini yeniden keşfettiğin, belki de işte evrenle ilgili, işte kuantumla ilgili, felsefeyle ilgili yeni yeni şeyler öğrendiğin bir dönem. Artık biraz daha böyle farkındalığın çok yoğun olduğu bir dönem 7. çakra. Yani tamamen aslında sen ve Yaradan arasında geçen o dönemi gözlemlemek gibi bir şey diyebilirim. Ve 7 dönemlerinde mutlaka kadınlara, kız çocuklarına bol bol bağışlar yapmanızı tavsiye ederim ki oradaki etkiyi biraz hafifletsin. Ve geldik numerolojide en çok sevilen 8. çakraya. 8. çakra eğer rakamları topladığında 8 çıkıyorsa 8 bolluk berekettir. Fakat 2 yıl önce ne yaptığına bakılır. Yani 6. çakra yılında neler yaptın? Ve gerçekten 6'nın hakkını verdin mi? 7'nin hakkını verdin mi? Eğer verdiysen 8'de bunun meyvelerini gani gani toplarsın. Yani gerçekten numeroloji sana 8. çakra yılında bol bol verir. Para da verir. Artık neye enerjini döktüysen onu da verir. Bütün meyvelerini toplarsın artık. 8. çakra yılı artık yani wow, çok güzeldir. Ama çakra tablom burada da çok önemli ve burada 8. çakra yılında bencilliğe düşmemen gerekiyor. Yani ben yaptım demeye düşmemen gerekiyor. Ve bol bol bağış yapman gerekiyor. Hayvana, doğaya, insanlara 8 ve 9. çakrada biz bol bol bağış öneririz. Eğer ki çakra tablolarınızda karmalar varsa da bunları nötrlemek amaçlı, bunların önüne geçmek amaçlı bol bol bağış yapmanızı tavsiye ederiz ki daha da kolaylaşsın. 8 ve 9 aslında bizim eterik bedenimizde, aura alanımızda olan çakralardır. Burayı da güçlendirir. Ve eğer ki tabloda gördüğünüz gibi 9 rakamına ulaştıysanız siz de artık o yaprakların dökülme zamanına geldi. Yani ayrışma zamanına geldi. Arınma zamanındasınız. Bırakmanız gereken ne varsa artık bırakacaksınız. Yani uzun yıllardır boşanmayı düşünüyorsunuz, bir türlü adım atamıyorsunuz. Artık orada bitecektir o mevzu. Yani bir arkadaşınızla görüşmeyi kesmek istiyorsunuz ama işte kıyamıyorsunuz, edemiyorsunuz, bir sürü sebep üretiyorsunuz. Artık onun bitme zamanı gelmiştir. Ve biliyorsunuz ki 2025 yılında 9'u yaşadık hep birlikte ve bunun ağırlığını herkes hissetti. Hissetmedim diyeni görmedim. Bunun ağırlığını herkes yaşadı. 9 arındırır, hafifletir. Çünkü birinci çakra yılını hazırlayacak seni. Yeni bir döneme hazırlayacak ki senin o döneme hafif girmen gerekiyor. Altını çizerek söylüyorum. 5 ve 9'da evimizde, kişisel alanlarımızda arınmalar yapmamız gerekiyor. Yani kullanmadığımız eşyaları, kullanmadığımız herhangi ne varsa Bunları elememiz gerekiyor. En ufak, en büyüğünden en küçüğüne kadar. Yani telefonunuzda okumadığınız mesajları bile silmeniz gerekiyor ki orada enerjetik bir alan açılması gerekiyor. Ve bunları yaptığınızda hayatınız daha kolay, daha akıcı hale gelecek. 9 zorlar ama güzel bir döneme hazırlar. Numeroloji aslında bize şunu fark ettiriyor. Hangi yılda, hangi dönemde hangi enerjiyi taşıdığını bilirsen ona göre hazırlığını yaparsın ve meyvelerini toplarsın. Yani bilmek, öğrenmek burada çok önemli oluyor ki o farkındalıkla yaşamak hayatınızı kolaylaştırıyor. Yakında kök çakra atölyesi düzenleyeceğim. Bu yıl artık biliyorsunuz ki 2026'da birinci çakra yılındayız ve çakraları yeniden fark edip keşfetmek bize ayrıca bir farkındalık yaratacak. O yüzden bu atölyeleri kaçırmayın. Sende hangi rakam çıktı? Yorumlara yazabilirsin. Görüşmek üzere, bay bay.